Mustafa Kemal çocukken hep asker olmak istiyordu. Arkadaşlarıyla oynarken bile "Büyüyünce vatanımı koruyacağım" diyordu. Disiplinli, cesur ve çok çalışkan bir çocuktu. 1899 yılında Mustafa Kemal büyüyünce hayalini gerçekleştirmek için İstanbul'daki Harp Okulu'na gitti. Burada askerliğe dair çok şey öğrendi. Savaş taktikleri ve harita okumayı öğrendi. Arkadaşlarıyla birlikte askeri eğitimler aldı. Öğretmenleri onun zekasını çok beğendi. 1905 yılında okulunu başarıyla bitirdi ve kurmay yüzbaşı oldu. İlk görev yeri olarak Şam'a gitti. Burada Osmanlı'nın güçlü olması için neler yapılması gerektiğini düşündü. 1911 yılında Osmanlı Devleti İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal ettiğini öğrendi. Osmanlı buraya asker göndermek istiyordu ama Mısır'ı kontrol eden İngiltere buna izin vermiyordu. Mustafa Kemal Osmanlı subaylarıyla çok gizli bir plan yaptı. Resmi olarak asker gidemediği için gazeteci gibi davranarak Trablusgarp'a gitti. İlk olarak Mısır'a gitti. Burada yolculuğunu tamamlayabilmesi için gerekli belgeler hazırlandı. Sonra Bingazi'ye gizlice geçti. Mustafa Kemal, yerel halkı örgütleyerek savunma birlikleri kurdu. Derne ve Tobruk'ta İtalyanlara karşı büyük zaferler kazandı. Askeri zekası sayesinde düşmanı durdurmayı başardı. Bu zaferlerle askeri lider olarak tanınmaya başladı. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'taki kahramanlıkları onun büyük bir komutan olacağını gösterdi. Bu savaşta kazandığı tecrübeler ileride Kurtuluş Savaşı'nda ona çok yardımcı olacaktı. Büyük hayalleri olan bir çocuk ülkesini koruyan büyük bir lider oldu.